Bir pazartesi sabahı İNG Bank Genel Müdürlük'te çalışanlar bir sürprizle karşılaştı. Biz, yani İNG'nin yeni ekibi Turuncu Destek, sosyal medyada banka ve bankacılar hakkında konuşulanları dinledik ve en çok bahsedilen konularla ilgili tweetlerle bankanın her yerini kapladık. Neden mi? Güne sizin düşüncelerinizle başlayalım ve gün boyu onlarla yaşayalım diye. Çünkü size daha iyi hizmet sunmak için önce sizi çok ama çok iyi anlamalıyız. Ve Eskiköy'e yeni adet getirmeye önce kendimizden başlamalıyız. Bundan böyle sizi her gün dinleyip Twitter'dan isteklerinize cevap vermeye çalışacağız. Turuncu sözümüzü verdik. Daha fazlası için herkesi ING Turuncu Destek'te bekliyoruz.